Gecenin en sığ sularında rüzgar kamışların arasından fısıldarken bir çift göz karanlığı yarıyor, yüzeyin hemen altında bir gölge akıntının ritmiyle birlikte nefes alır gibi kımıldıyor. O acele etmez. Kalp atışı yavaşlar, kaslar sabırla gerilir. Doğa sahnesinde, bugünün başrolünde milyonlarca yıllık bir tasarım harikası var, timsah. Bugün suyun bu sessiz efendisinin dünyasına giriyoruz. Antik atalarından kusursuz beden mimarisine, avlanma stratejilerinden şaşırtıcı zekasına, ebeveynliğinden insanla ilişkisine kadar her şeyi konuşacağız. Hazırsan suları biraz bulandıralım. Timsahlar, dinozorlarla aynı çağların çocuğu. Dünya yüzeyini baştan aşağı değiştiren yok oluşların, buzların, kuraklıkların, kıtaların ayrılıp yeniden buluşmalarının sessiz tanıkları. Yani karşımızda sadece bir avcı değil, zamana hükmetmiş bir tasarım var. Onları bu kadar kalıcı kılan şey, su ve karanın sınırında yaşamaya olan olağanüstü uyumları, yarı suda, yarı karada bir yaşam. Vücut planları milyonlarca yıldır yalnızca küçük ince ayarlarla evriliyor. Çünkü temel tasarım hatasız çalışıyor. İlk bakışta gördüğümüz zırhlı bir silüet, sırtlarını kaplayan sert plakalar, osteodermler sadece kalkan değildir. Vücut ısısını düzenlemeye, hatta kaslara oksijen taşıyan kanın dağılımına katkı verir. Suyun soğuğunda güneşlenerek ısınmaları ya da gölgede serinlemeleri bu doğal zırhlı paneller sayesinde daha verimlidir. Gözler su üstünde kalırken beden suyun altında gizlenebilir. Dikey göz bebeği düşük ışıkta avantaj sağlar. Ayrıca gözlerin üzerinde bir niktitan zar, ince bir koruyucu perde dalış sırasında görüşü kaybetmeden koruma sunar. Kulak ve burun delikleri su altı için kapaklanabilen valflerle donatılmıştır. Böylece av peşindeyken su yutmadan sessizce süzülür. Ağzı açıldığında boğaza su dolmamasını sağlayan yutak kapağı bir başka mühendislik harikasıdır. Dişler kesmek, tutmak, parçalamak için çiğneme yok. Timsah yemeğini koparıp yutar. Bu noktada ünlü bir teknik devreye girer. Ölüm dönüşü.
Güçlü bir burgu hareketiyle avın parçalarını koparmaya yarayan bu manevra suyun kaldırma kuvvetini de kullanır. Gelelim çeneye. Kapanış gücü doğanın en yükseklerinden biridir. Bu kusursuz kıskaç avı tek hamlede kontrol altına almak üzere evrilmiştir. İlginç olan açma kaslarının nispeten zayıf olmasıdır. Bu yüzden bir timsahın ağzını kapalı tutmak kolay görünür ama sakın deneme. Zira asıl tehlike o kapanış anıdır. Dahası var. Timsahların kalbi diğer sürüngenlerden farklı olarak dört odacıklıdır. Bu yapı dalış sırasında oksijen yönetimini optimize eden kan yönlendirme mekanizmalarıyla birleştiğinde su altında uzun süre kalabilmelerini sağlar. Suyun tuzluluğu mu? Dert değil. Dillerindeki tuz bezleri fazla tuzu atarak özellikle denizle bağlantılı sularda yaşayan türlere osmoregülasyon avantajı sağlar. Ve deride küçük, siyah benekçikler, bunlar duyusal organlardır. Suyun yüzeyinde oluşan en ufak titreşimi, akıntıdaki değişimi hissederler. Bu sayede timsah karanlıkta bile bir balığın panik dolu kaçışını duyar. Timsahların avcılığı enerji ekonomisi üzerine kurulu. Saatlerce, hatta günlerce beklerler. Doğru açı, doğru mesafe, doğru an ve patlama. Su yüzeyinden ansızın yükselen baş, avı yakaladığında iş biter. Diyetleri geniştir. Balıklar, kuşlar, sürüngenler, memeliler, nehir kıyısına su içmeye gelen bir antilop da, taşkınla sürüklenen bir leş de menülerine girebilir. Büyük parçaları yutmak için ağız dolusu lokmaları koparmaları gerekir. İşte burada ölüm dönüşü devreye girer. Girdap gibi dönerek dokuyu parçalarlar. Küçük taşları, gastrolitleri yutarak sindirime yardımcı oldukları da bilinir. Taşlar midede öğütücü rolü görür ve batma, çıkma dengesine de katkı sağlayabilir. Avlanmada işbirliği nadirdir ama imkansız değildir. Özellikle balık sürülerini kıyıya sürme gibi durumlarda aynı bölgede bulunan timsahların birbirlerinin hareketlerinden yararlandıkları gözlemlenmiştir. Fakat unutmayalım, timsahlar genellikle yalnız avcıdır.
Timsahlar yalnızca kas gücüyle değil, akıllarıyla da hayatta kalırlar. Bölge sınırlarını, göç rotalarını, mevsimsel su düzeylerini hatırlarlar. Belirli saatlerde, belirli bölgelerde beklemeleri öğrenilmiş bir disiplinin işaretidir. Yapılan gözlemler, timsahların problem çözme ve kalıp öğrenme yeteneklerine sahip olduklarını, hatta fırsat bulduklarında oyun benzeri davranışlar sergilediklerini gösterir. İletişim dilleri sandığımızdan zengindir. Düşük frekanslı böğürmeler, çene ve başla su yüzeyine yapılan tokatlamalar, vücut titreşimleri ve en ilginci yavru timsahların cıvıltı benzeri çağrıları. Kabuk içinde bile ses çıkarabilirler. Anne bu çağrıyı duyduğunda gömülü yuvayı açmaya başlar. Yaşam döngüsünün en narin anı başlar. Yuva, dişi timsah, bitki artıkları ve topraktan bir tepecik yapar. Sıcaklık, embriyoların gelişimi için kritiktir. İlginç bir ayrıntı, yuvanın sıcaklığı yavruların cinsiyetini belirleyebilir. Bu nedenle timsah ebeveynliği sadece korumayla sınırlı değildir. Doğru yeri seçmek, yuva yüksekliğini ayarlamak bile geleceğin popülasyon dengesine etki eder. Kuluçka süresi türden türe değişir. Yaklaşık birkaç ay sonra minik dişliler dünyaya merhaba demeye hazırdır. Kabuktan çıkmaları zor olduğunda anne yumuşak bir hassasiyetle yardımcı olur. Bazen yavruları ağzında taşıyarak suya götürür ve asıl sürpriz, anne timsah yavrularını korur. Bu şefkat kimi zaman babanın da çevrede kalmasıyla güçlenir. Yavruların yaşam şansı bu koruma sayesinde ciddi biçimde artar. Timsahların akrabaları geniştir. Ama bugün odak noktamız Crocodilidae ailesi, yani gerçek timsahlar. Afrika'nın Nil timsahı, Asya'nın Siyam ve Hint timsahları, Amerika'nın Amerikan timsahı, Avustralya ve Güneydoğu Asya kıyılarının devleri, tuzlu su timsahları, tatlı su nehirlerinden halicelere, mangrov bataklıklarına ve kıyı denizlerine kadar uzanan bir ekolojik yelpazeye yayılmışlardır. Boyutlar değişkendir. Bazı türler daha küçük ve çekingen olabilir. Bazıları ise kıyı estuarlarında devleşir. Ancak hepsinin ortak özelliği su-kara sınırındaki ustalıklarıdır. Durgun göller, taşkın ovaları, dalgalı gelgit bölgeleri hepsi timsah dilinde aynı anlama gelir. Fırsat.
Timsahlar ektotermiktir. Vücut ısısını çevreden alırlar. Bu, enerji açısından verimli bir strateji. Sıcağa şarj olmak için güneşlenirler. Fazla ısındıklarında suya dönerler. Bazen de ağızlarını hafif açık tutup ısı değişimini hızlandırırlar. Bu enerji ekonomisi sayesinde büyük kitlesel avlara her gün ihtiyaç duymazlar. Dalışta kalp atışı yavaşlar, oksijen tüketimi düşer. Akciğerleri, kasları ve kanları oksijen yönetiminde ustadır. Böylece su altında uzun süre gizlenebilir. Sadece birkaç santimetre su, koca bir bedeni görünmez kılmak için yeterlidir. Gecenin serinliğinde suya kayan bir gölge görürsen, bil ki gözlerin sandığından daha fazla şey izliyordur. Timsahlar, bulundukları ekosistemde üst düzey yırtıcı olarak denge sağlar. Zayıf ve hasta bireyleri avlayarak popülasyonların sağlıklı kalmasına yardımcı olurlar. Kıyı bölgelerinde açtıkları yollar, yağmur mevsiminde küçük kanallara dönüşüp su sirkülasyonunu artırabilir. Bazı bölgelerde bu kanallar kurak mevsimde su birikintileri oluşturarak balıklara ve kuşlara yaşam alanı sağlar. Yani timsahlar sadece avcı değildir. Bulundukları ortamın mühendisleri ve sağaltıcılarıdır. Onları sistemden çekip aldığınızda taşlar dolu bir kuleden kritik bir taşı çekmek gibidir. Denge bozulur. İnsanla timsahın yolları su kenarında kesişir. Tarım, balıkçılık, ulaşım, turizm, su, yaşam demektir. Fakat su demek timsahın evi demektir. Çatışma çoğu zaman alan paylaşımı konusunda yaşanır. Özellikle büyük türler insan için risk teşkil edebilir. Bu noktada eğitim, uyarı levhaları, güvenli iskeleler, çöp yönetimi ve evcil hayvanların su kenarına yaklaştırılmaması gibi önlemler hayati önemdedir. Öte yandan timsahlar birçok kültürde mitlerin ve sembollerin parçası olmuştur. Güç, sabır, direniş, modern dünyada ise derilerinden elde edilen ürünler ve kontrollü çiftlikler ekonomik bir boyut taşır. Ancak etik ve sürdürülebilirlik burada anahtar kelimelerdir. Kaçak avcılık ve yasa dışı ticaret popülasyonları tehdit eder. Bu yüzden sertifikasyon ve izlenebilirlik gibi uygulamalar yanlış olanla doğru olanı ayırmamıza yardım eder. Timsahların düşmanı sadece insanla çatışma değildir. Habitat kaybı, suların kirlenmesi, iklim değişikliği, yasa dışı avcılık, liste uzar. Bazı türler hala sağlıklı görünse de Bazıları tehlike altında, yavaş üreme ve yavru kayıpları düşünüldüğünde popülasyonların toparlanması zaman alır. Koruma programlarının sunduğu çözümler çeşitlidir. Yuva izleme, yavru büyütsal, yerel topluluklarla eğitim, turizmin doğru kurgulanması, sürdürülebilir çiftliklerin istikrarlı denetimi. Unutma, timsahı korumak aynı zamanda su yollarını, sazlıkları, balıkları, kuşları, kısacası bütün bir ekosistemi korumaktır. Timsahların bir günü enerji ve fırsat arasında kurulan bir denge gibidir. Güneş yükselirken güneşlenme, öğlen sıcağında suya dönüş, akşam olduğunda av, dönemsel taşkınlar, göçen balık sürüleri, kuş yavrulama zamanları, her şeyi takip ederler. Bedenleri az enerjiyle çok iş yapmaya programlanmıştır. Bu nedenle söylediklerini eylemle israf etmezler. Onlar doğru anın sanatçılarıdır. Düşün, sıcak bir öğleden sonra nehir kenarında sessiz bir bekleyiş. İki balıkçı konuşuyor. Biri ayağını suya sokuyor. Yüzeyde hiçbir şey yok gibi. Fakat suyun altında sınır çizgisi bekleyen bir timsah, akıntının desenini, ayak hareketinin titreşimini okuyor. Bir anlık dalgınlık, bir anlık patlama, hikayenin nasıl bittiğini biliyoruz. Bu sahnede kötü yok. Sadece kuralları var. Doğanın oyun alanında oyunun adı uyum. Timsahlar bize iki şey öğretir. Sabır ve zaman. Sabır çünkü doğru an gelmeden hamle yoktur. Zaman çünkü doğru anı yaratmak için beklemeyi bilirler. Bugünün hızlı dünyasında bir timsahın hareketini izlemek sanki yüzyılların ritmini duymak gibidir. Etiye gelince yaşadıkları yer bizim de suyumuz. Onları korumak, köylerin güvenliği, balıkçıların geçimi, kuşların üremesi ve su yollarının sağlığı demektir. Doğa bir ağdır. Timsah bu ağda kalın bir düğüm. Gece çökerken su bir ayna gibi dünya ışıklarını taşır. O aynanın altında bir gölge sabırla bekler. Yüzeyde gördüğün o iki parıltı milyonlarca yıllık bir aklın penceresi. Timsah, korkunun, hayranlığın ve saygının kesiştiği bir isim. Onu anlamak, doğayı anlamanın yollarından biridir. Suyun sessiz efendisine veda ederken yanında bir düşünce götür. Doğayı ne kadar anlarsak o kadar iyi yaşarız. Eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse bir sonraki bölümde başka bir gizemin kapısını aralayalım. Şimdi derin bir nefes al, Su kıpırdıyor. Belki de o yine orada doğru anı bekliyordur.